Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, silah seslerini duyuyor musunuz? Şu anda hala evimize saldırı yapıyorlar. Olamaz ya, evi başımıza yıkacaklar. Acaba yukarıda kaç kişiler? Arkadaşlar, videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olan bazı kişileri okuyacağım. Oyun Zamanı kanalımıza abone olmuş. Gülcan diye birisi abone olmuş. Sonra Baba Pro Gamer abone olmuş. Turkish Gamer abone olmuş. Eğer ki siz de kanalımıza abone olursanız sizin de isminizi okuyabilirim arkadaşlar. Bugün böyle bir tablo koymadım çünkü yukarıda saldırı yapıyorlar. Yani onunla uğraşamazdım bugün. Arkadaşlar, hemen kanalımıza abone olun da şu yukarıdaki adamın işini bitirelim ya. Yeter artık, bıktım bu adamdan. Gel Rüzgar gel. Şu adamın işini bitirmemiz lazım, yoksa evi taramaya devam edecek. Ne yapacağız biz ya, ne yapacağız? Zengin amcam ve babam da hastanede şu anda. Bildiğiniz gibi zengin amcam vuruldu. Benim babam da zengin amcamı hastaneye götürmüştü. Rüzgar, bu adamın işini bitirmemiz lazım. Eve daha fazla zarar vermeden bu adamı öldürmemiz lazım.
Aynen öyle. Ama nasıl yapacağız bunu Arda? Nasıl yapacağız? Ne bir silahımız var ne de bir kılıcımız var.
Merak etme Rüzgar, bir şekilde halledeceğiz. Bizim silahımız olmayabilir, kılıcımız da olmayabilir ama zekamız var. Kafamızı kullanacağız Rüzgar. Aklımızla o adamı yerle bir edeceğiz. Aynen öyle, tuzağa düşüreceğiz o adamı. Şimdi düşünelim bakalım ne yapabiliriz. Şöyle yukarı çıkayım. Silah sesleri gelmeye devam ediyor ama. Rüzgar sen orada kal. Ben hemen geliyorum. Tamamdır. Ne yapabiliriz acaba? Evet. Sabah da olmaya başladı. Az sonra güneş doğar. Şuna baksana, evin haline bak. Ne hale gelmiş ev. Adam tüm camları kırmış. Etrafta gözükmüyor adam. Nerede ki şu anda? Öf öf. Adam hiçbir yerde yok. Neyse aşağı ineyim de. Şöyle hemen. Rüzgar, adam evde gözükmüyor. Anlaşılan bizi göremeyince gitmiş. Evet evet, evde hiçbir yerde yok. Ne yapacağız biliyor musun Rüzgar? O adama gözükeceğiz. O adam buraya gelecek ve onu buraya hapsedeceğiz. Bak yukarıdaki şalterden burasını kapatacağız. İşte. Adam buraya girdiği gibi bu şalteri kapatacağız ve adam burada hapsolacak. Tamamdır. Planımız bu. Anladın mı Rüzgar?
Anladım Arda, anladım. Anladım da adamı buraya nasıl çekeceğiz?
Orasını merak etme. Onu ben halledeceğim. Gel şimdi Rüzgar gel. İyice detaylıca konuşalım. Ya bu da ne ya böyle, sakın yukarı kaldırma. Al kaldırdım, ne olacak ki? Hiçbir şey olduğu yok. Gördün mü Rüzgar? Öylesine koymuşlar bunu. Bir şey olduğu da yok ki.
Arda keşke kaldırmasaydın ya. Ya bir şey olursa o zaman ne yapacağız?
Merak etme, bir şey olmaz.
Mermim de çok az kaldı ya. Şu elmas fabrikasının sahibini bulmam lazım. İçeri giremiyorum. Aynen öyle, sahibini bulursam şifreyi öğrenebilirim ondan. Ya bu evde de kimse oturmuyor ki. Hiçbir evde aslında kimse oturmuyor. Şuna baksana, hepsi boş.
Yok, hiçbir yerde yoklar. Neredeler bunlar? Neredeler? Öf ya. Öf öf. Nerede bu elmas fabrikasının sahibi? Nerede? Bulacağım seni. Ha? Lan? Ev nerede? Ulan az önce burada ev vardı. Ev nereye gitti? Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? O da ne? Bu ne lan böyle? Allah Allah. Yoksa o ev uçmaya başlamış. Olamaz. Resmen ev havalanmış lan. Ne oluyor böyle? Tövbe tövbe, evet evet. Benim ateş ettiğim ev bu. Baksana camları da kırık. Gözüküyor. Ulan ne olmuş böyle? Özel güçleri var evin resmen. Ev resmen havalanmış. Havaya kalkmış. Bu eve çıkmam lazım. Kesin elmas fabrikasının sahibi bu evde. Kesin. Bu eve çıkarsam çok zengin olabilirim. Çok zengin olabilirim. Şuna baksana ya. Daha önceden uçan bir ev görmemiştim. Oha ya, oha. <laughs> Bu harika bir şey. Neyse şurada durmayayım da aniden yere falan düşer. Sonra ölüp giderim vallahi, evin altında ezilirim. Tamamdır. Buraya nasıl çıkacağım şimdi? Şu dağın üstüne çıkayım da oradan daha net gözükür her yer. Şöyle kenardan kenardan. Ev aniden üstüme düşmesin de evin altında ezilmeyeyim. Evet, şuradan şöyle çıkabilirim. Tamamdır. Şu dağın üstüne ulaşmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Evet, şuradan. Çabuk çabuk çabuk. Bu evin içinde neler oluyor bu öğrenmem lazım. Bu evin içine ulaşmam lazım. Büyük ihtimalle elmas fabrikasının sahibi bu evin içinde. Evet, yaklaştım sayılır, az kaldı. Daha çok çıkmam lazım, daha çok çıkmam lazım. Ev resmen havalandı ya. Bir an şaşırdım. Ev kayboldu sandım. Dağın üstüne ulaştım sayılır. Şu eve baksana. Tövbe tövbe. Hayatımda ilk defa böyle şey görüyorum. Uçan ev mi olurmuş ya? Evet, geldim sayılır. Şuna baksana, bulutlara kadar çıktım. Ev bayağı yüksekte. Evet, bulutun içindeyim şu anda. Hatta bulutun üstündeyim. İşte ev burada. Evet, nasıl gideceğim ben şimdi oraya? Oraya gitmenin bir yolunu bulmam lazım. Buradan gidemem. Keşke oraya gidebilsem ya, keşke. Bu evin içine girmem lazım. Bu evin içinde çok garip şeyler oluyor.
Evet Rüzgar, hazır mısın? Şimdi o adamı buraya kapatacağız. Bak şimdi adamı buraya doğru çekeceğiz. Adam buraya girdiği gibi biz de bunu kapatacağız ve adam içeride kalacak. Tamamdır, planımız bu. Ben şimdi adamı buraya doğru çekiyorum. Sen burada kal Rüzgar.
Tamam tamam, ben buradayım. Sen de acele et.
Tamam, merak etme. Evet, gel bakalım buraya. Ne oluyor lan? Bu bizim kapının zili. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Rüzgar şuna bak. Oha!
Rüzgar, bu gördüklerim gerçek mi? Yoksa biz bulutların üstünde miyiz? Rüzgar şuna bak, sizin ev gözüküyor. Rüzgar ne oldu az önce ya? Biz nasıl geldik buraya? Hala da evdeyiz ama.
Arda, ben sana demiştim. Aşağıdaki şalteri kaldırma demiştim. Şuna baksana, ev uçmaya başladı.
Evet evet. Galiba ev uçuyor. Rüzgar şuna bak ya, bu bir harika. Resmen uçan bir evimiz var. Oha! <laughs> Bizim okulun bahçesi gözüküyor. Her şey gözüküyor buradan. Rüzgar adamdan da kurtulmuş olduk işte, fena mı oldu?
Hı? Hey siz! Çabuk bu evi aşağı indirin. Çabuk diyorum size. Bakın öldürürüm ikinizi de. İndirin diyorum size. Ne yapıyorsunuz orada? Bu ev nasıl uçuyor? Her şeyi anlatacaksınız bana. Her şeyi.
Olamaz Rüzgar, adam orada, gel çabuk gel. Rüzgar çabuk evin içine gir. Adam bizi ateş edebilir. Gel Rüzgar gel.
Tamam, geldim geldim. Evimizi istila eden adam oradaydı, gördüm.
Evet. Elinde silahlar vardı. Bizi ateş edebilir. En iyisi o tarafa gitmeyelim. Şuna baksana, dağın üstüne çıkmış. Eve girmek için her şeyi yapıyor. Ne yapacağız biz ya, ne yapacağız? Umarım adam evin içine giremez. Şuradan bir bakayım. İşte adam orada etrafa bakıyor. Neyse en iyisi uğraşmayalım. Buradan aşağıda düşmeyelim yalnız. Çok tehlikeli olur. Direkt ölürüz valla. Babamlar da nerede kaldı ya? Zengin amcam umarım iyileşmiştir. Şu adamla bir gitmedi, git artık git. Bırak bizim peşimize. Rüzgar, büyük ihtimalle aşağıdaki kaldırdığım şalter var ya, onu tekrardan indirince ev eski haline geri geliyor. Ama bu adam gitmeden asla o şalteri indiremeyiz, asla. Yoksa adam gelir bizi yakalar valla, öldürür ikimizi de.
Aynen öyle Arda. Birazcık böyle takılalım. Manzaranın tadını çıkartalım. Adam zaten buraya gelemez.
Haklısın. Doğru söylüyorsun Rüzgar. Gel şöyle birazcık şurada oturalım da manzaranın tadını çıkartalım. Şuraya baksana ya. <laughs> Her yer gözüküyor buradan, her yer. İşte benim daha önceden girdiğim portallar da orada. Orada gözüküyorlar. Her şey gözüküyor. Çok güzel ya. Buranın manzarası harikaymış. Değil mi Rüzgar?
Aynen öyle Arda. Ben de çok beğendim. Şuraya baksana ya. Mükemmel bir yer, mükemmel. İyi ki o şalteri kaldırmışsın. Bu sayede adam da giremiyor artık evimize. Evimiz artık güvende.
Aynen öyle Rüzgar. Doğru söylüyorsun. Babamlar geldiğinde çok şaşıracak. Evi böyle uçuyorken görünce o kadar çok şaşıracaklar ki.
Buradan da hiçbir şey yapamıyorum. Bu eve girmenin bir yolunu bulmam lazım. Gireceğim buraya. Gireceğim, göstereceğim size. Sizi öldüreceğim. Sizi o iki küçük çocuk, işinizi bitireceğim sizin. Buraya girmek için birazcık blok toplamam lazım. Tamamdır, şuradaki bloklardan toplayayım. Evet. Çabuk çabuk çabuk. Birazcık blok toplayacağım ve oraya yavaş yavaş ilerleyeceğim.
Acaba kaç tane toplasam? Dur bakayım. 8 tane topladım. Bunlar yetecek mi? 8 tane yetmez ya. Daha fazla toplamam lazım. Neyse, yavaş yavaş şöyle ilerleyeyim. Evet. Şöyle yavaş yavaş koya koya ilerleyeceğim ve eve gireceğim. Bu sayede o çocukları esir alacağım ve elmas fabrikasının şifresini öğreneceğim. Tamamdır, az kaldı. Biraz daha blok toplayayım.